Kardeşimiz deriyi soruyor, hayvan derilerini. Hayvan derilerini kıyafet ya da başka amaçlar için kullanabilir miyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eyyuma ihabin tubiga fakat tahura buyuruyor. Tıbalanan deri temiz olur. Yani temiz olur, onu kullanabilirsiniz. Su kabı da yapabilirsiniz. Post olarak yere de serebilirsiniz. Başka amaçlar için de kullanabilirsiniz. Sadece domuzun derisi tıbalanarak temizlenemez. Çünkü ayet-i kerimede فَاِنَّهُ رِجْسٌ buyuruyor Cenab-ı Hak. O zamir de en yakına domuzun etine gidiyor. فَاِنَّهُ'daki hu zamiri. Onun için فَاِنَّهُ رِجْسٌ, domuzun eti de her şeyi bizzat necaset olduğundan, necaset aynı olduğundan tıbalanmış olsa bile, yani tıbalamak, deriyi alıyorsunuz, tuz sürüyorsunuz, toprağa seriyorsunuz, güneşte kurutuyorsunuz. O halde temizliyorsunuz. İçindeki o rutubet halini gideriyorsunuz. Buna tıbalanma hali diyoruz. Deri tıbalandığı zaman Müslüman hayvan derisini kullanabilir. Hangi hayvan olursa olsun kullanabilir. Sadece domuz derisi kullanılamaz. Necaseti aynı olduğundan dolayı. Bir de insan derisi insanın kerametinden üstün bir varlık olmasından dolayı insanın organları kullanılmaz kardeşlerim.